Kaç yıldır evlisiniz?
Haftaya 12 oluyor.
İyi misiniz peki?
Aşk kalıyor mu bir süre sonra?
Kalmıyor, değil mi?
Yok ya, kalıyor. Sevgilin var mı?
Var.
Ne zamandır birliktesiniz?
1,5 yılı geçti. Erkek arkadaşım benim her şeyim oldu. Tek isteğim ölene kadar onunla yaşamak.
Murat, aşkım.
Sürpriz.
Hoş geldin. Murat'la birlikte biz bugünü telafi etmek istiyoruz. Bir yemek daha yapalım. Sen sevgilini al gel.
Benim sevgilim evli, evli, evli.
Kızım oyun mu lan bu? Ha? Sen beni delirttin mi? Gözümüzün içine baka baka benim sevgilim evli dedin.
Çünkü senin yüzünden oldu.
Damla! Bitti.
Her şeyi anlatmamdan korkmuyor musun?
İyilik ilk bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta.